Evet arkadaşlar, günaydınlar. Herkese günaydınlar arkadaşlar. Bu sabah e, öğleye doğru peşimdeyiz. On saat on buçuk falan. Böyle kız kardeşime geldik. Annemle işte abim, e, ben arkadaşlar böyle kız kardeşime geldik. Kız kardeşimin böyle hafiften bir çiçeklerini göstereyim dedim. Tam düzenli değil ama ya yine de çekeyim dedim arkadaşlar. Bak şundan bende de var arkadaşlar. Nasıl büyümüş maşallah. Bakın arkadaşlar, ağaç gibi olmuş. Şundan bende de vardı. Hem seviyorum hem korkuyorum böyle. <laughs> Şey kaktüs arkadaşlar. Şöyle kaktüs yine. Yine burada efsane bir kaktüs var arkadaşlar. Şu arkadaki şu top gibi olanı harika ya. Maşallah çok güzel büyümüş. Şöyle göstereyim. Çok dikeni sakın batmasın arkadaşlar. Elinize çok kötü dikeni çok şey yapıyor. Şu çok tatlış olmuş ya. Şu şuna bakın arkadaşlar. Şuna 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 çok tatlış. Evet arkadaşlar, herkese sağlık, mutluluk diliyorum arkadaşlar. Sağlık çok önemli arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle. Burada da Arap saçı varmış ama kurumuş. Şuna bakın arkadaşlar, çok tatlı. Şunu resmini de çekmek istiyorum. Çok hoş. Çok güzel. Çok güzel büyümüş. Çok tatlı görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi kız kardeşime bazlama pişireceğim. Şurada da şey var. Şurada para e, çiçeği galiba arkadaşlar. Ben de dikmiştim ama ben tutturamadım. Evet, kız kardeşimin balkonu. Şöyle güzel bir masası var burada. Kanepesi var. Şöyle güzel. Burası kapalı, kapattılar arkadaşlar. Kapalı balkon oldu. Gayet güzel, geniş. Çok güzel kaktüs. Evet arkadaşlar, kız kardeşim bize sıkma yapıyor.
Katıksıramış peynirden.
Hı hı, evet.
Bu.
Hı hı. Ellerine sağlık tatlım. Sen yaparsın da güzel olmaz mı? Güzel yani, çok güzel olur.
Şöyle sıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, bize kahvaltı hazırlıyor kız kardeşim. Ellerine sağlık, sağ olsun. Şöyle çok güzel oluyor sıkmamız. <laughs> Evet arkadaşlar, bazlama pişiriyorum ben. Eskiden biz gençken arkadaşlar e, ekmek yapardık. Böyle kız kardeşim açardı yufkaları. Ben pişirirdim. Böyle. Çok güzel kızarıyor. Arkadaşlar şöyle menekşeleri şey e, o, me, orkideleri var. Menekşe diyorum arkadaşlar. E, orkideleri de var böyle. Yok olsun, gayet güzel.
Şöyle hafiften çiçeklerini göstereyim dedim. Arkadaşlar kız kardeşim böyle kek yapmış, çok güzel. Üzümlü hurmalı çörek yapmış. Böyle şimdi bize ikram etti. Öyle. Bugün misafiriyiz kız kardeşimin. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi havuçlu pilav yapıyorum. Birazcık da tereyağı koydum. Biraz sıvı yağ koymuştum. Pirincini ilave ediyorum. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Havuçları rendeledim güzelce. Burada da mantar pişirdim arkadaşlar. Güzelce soydum kabuğunu. Ee, doğradım. Güzelce e, çok az sıvı yağda böyle pişirdim. Suyunu çekene kadar. Şimdi bunu e, et sote yapacağım. Bir de çorba yapmayı düşünüyorum. Bakalım biraz mantar çorbası birazını alacağım. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bunu öbür ocağa alacağım ve et sotemi yapacağım. Evet arkadaşlar, etimi ben önceden pişirmiştim biraz. Ee, tereyağı koydum. Şimdi içerisine soğanlı biberini koyacağım. Şöyle ilave edeceğim. Bu biraz piştikten sonra soğanı, biberi, mantarını ilave edeceğim arkadaşlar. Bir tane de domates doğrayacağım.
Tuzunu atıyorum. Soğanların, biberlerin biraz ölmesi gerekiyor arkadaşlar. Pişmesi gerekiyor. Şöyle ağzını kapatacağım. Burada da pilavımız. Şöyle pilavım pişti arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Şimdi altını kapatıyorum. Şimdi biraz dinlensin. Evet, altını kapattım. Dinlenmeye bıraktım arkadaşlar. Şimdi domatesini ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane bir domates doğradım. Mantarını ilave edeceğim. Şöyle. Mantarın şu kadarını ayırıyorum biraz. Bir kilo mantardı galiba. Şu kadarını ayırıyorum. Çorba yapacağım. Mantar çorbası. Şimdi bunun kekik ilave edelim. Daha sonra karabiber. Şöyle ağzını açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tek elimle. Ah, çok oldu karabiber. Neyse, biraz acılı olur. <laughs> Arkadaşlar, buna kimyon da koymak lazım ama ben kimyon unutmuşum aldırmayı. O yüzden şimdi bu biraz daha pişecek. Tamam arkadaşlar. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Aslında birazcık daha yağ koysam iyi olur gibi geliyor içerisine. Tereyağı ilave ediyorum biraz daha arkadaşlar. Güzelce bir beş dakika daha tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Et sotem de hazır. Şimdi un kavuruyorum arkadaşlar. Çorba için.
Kokusu çıkana kadar arkadaşlar. Evet, çorbam kaynadı arkadaşlar. iki üç dakika daha kaynasın. Şöyle güzelce kıvamını alsın arkadaşlar. Altını kısalım şöyle birazcık. Birazcık süt ilave edeceğim arkadaşlar. Şu köpüğünü alalım. Birazcık kaynayacak. Evet arkadaşlar. Şöyle gayet güzel oldu kıvamı. Birazcık süt ekleyeceğim. Biraz karabiber. Karabiber yakışır. Mantar çorbasına güzel olur. Evet arkadaşlar. Şöyle tenceremin kapaklarını açayım. Hafif tuz atacağım şimdi arkadaşlar çorbama. Şöyle bir daha göstereyim isterseniz.
Şöyle et sotem hazır. Havuçlu pilavım hazır arkadaşlar. Böyle. Pilav sade de olabilirdi arkadaşlar ama ben e, belki torunum da yer diye o yüzden böyle havuçlu yaptım. Öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.